Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS 2023 tarih soru çözümlerimize kesmeden devam ediyoruz ve geldik yeni konumuza. Yeni konumuz 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya. Biliyorsunuz ki artık inkılap tarihine giriş yaptık. Tüm konular bittikten sonra 27 soruluk denemeler sizleri bekliyor olacak. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım. 2. Abdülhamit döneminde yaşanan bu savaş aşağıdakilerden hangisidir? 1897 yılında Osmanlı ve Yunanlar arasında gerçekleşen savaşı Osmanlı kazanmasına rağmen savaş sonucu istediğini alamamıştır. Şöyle bir bilgi de vermek istiyorum sizlere. Mustafa Kemal 16 yaşındayken bu savaşa katılmak istiyor değerli arkadaşlar. Şimdi soru köklerine her zaman dikkat edeceksiniz. Ben sizden neyi istemişim? 2. Abdülhamit dönemini istemişim değerli arkadaşlarım. 1. ve 2. Balkan Harbi yanlış olacaktır. Niye hocam? Çünkü bu iki savaş 5. Mehmet Reşat dönemine denk geliyor değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Dömeke Meydan doğru cevabımız 93 Harbi 2. Abdülhamit döneminde yaşanan bir savaştır. Biz buna 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı diyoruz. Bu savaşı Osmanlı Devleti kaybetmiştir ve bunun sonucunda ilk önce Aystefanos o yürürlüğe girmeyince Berlin Antlaşması imzalanmıştır. Kırım Savaşı Osmanlı'nın galip geldiği bir savaştır. Ruslara karşı galibiyet elde ediliyor. Osmanlı'nın yanında yer alan devletler İngiltere, Fransa ve Piemonte Krallığı olmuştur. Savaşın sonucunda Paris Antlaşması imzalanmış ve Osmanlı Avrupa Devleti sayılmıştır. Sultan Abdülmecit dönemine denk geliyor. Cevabımız 1897 Dömeke Meydan Savaşı olacaktır. Dikkat! Birinci ve 2. Balkan Savaşları ile ilgili ilerleyen zamanlarda ben sizlere bilgiler vereceğim değerli arkadaşlar. 31 Mart vakası sırasında öldürülen gazeteci aşağıdakilerden hangisidir? Bu gazeteci Serbestlik Gazetesi'nin lideridir değerli arkadaşlarım. İlk basın şehidi olarak bilinir. Şinasi ve Aga Efendi biliyorsunuz ki ilk özel gazeteyi çıkarmışlardır. İlk özel gazete Tercümanı Ahval'dır. Hasan Fehmi doğru cevabımız. Ali Fethi Mustafa Kemal ile birlikte Minber gazetesini çıkarmıştır. Yunus Nadi yine Milli Mücadele döneminde gazeteler çıkaran önemli bir kişidir. Cevabımız Hasan Fehmi olacaktır değerli arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. İkinci Meşrutiyet'in ilanı ile 31 Mart vakası sonucu tahttan indirilen Osmanlı Padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Vahdettin son Osmanlı padişahı olarak bilinir. 5. Mehmet Reşat 31 Mart vakasında tahta çıkan kişidir. İndirilen kişiyi sizden istemişim. 2. Abdülhamit doğru cevabımız. Sultan Abdülaziz dönemiyle ilgili bizim bilmemiz gereken yurt dışı seyahatine çıktığıdır ve ayrıca Çırağan ve Beylerbeyi Sarayı'nın inşa edildiğidir. Yine dünyanın 3. büyük filosu bu dönemde oluşturulmuştur. Sultan Abdülmecit dönemiyle ilgili bizim bilmemiz gereken Tanzimat ve Islahat fermanlarıdır. Cevabımız Sultan 2. Abdülhamit Han olacaktır. Dördüncü sorumuz ÖSYM tarafından tercih edilen bir soru. Buna dikkat edelim bakalım hatırlıyor musunuz? Reval görüşmeleri hangi ülkeler arasında gerçekleşmiştir? Bu iki ülkenin amacı Osmanlı topraklarında ıslahat yapmaktır değerli arkadaşlar. Bu iki ülke, dilim dönmedi. Bu iki ülke hangisidir? İngiltere ve Fransa. Reval'de bir araya gelmediler değerli arkadaşlar. Bu iki ülke değil.
Ancak iki ülkenin Birinci Dünya Savaşı'nda itilaf bloğunda yer aldığını unutma. Rusya ve Fransa, hayır, yine ikisi aynı saftalar. Almanya ve İngiltere birbirlerinin düşmanları olarak bilinir. Bunu geç. Rusya ve İngiltere doğru cevabımız. Avusturya ve Rusya Birinci Dünya Savaşı yaklaşırken araları açılan önemli devletlerdir. Niye? Balkanlarda çıkar çatışmaları yaşandığı için. Cevabımız Ruslar ve İngilizler olacaktır. İkinci Abdülhamit bunun önüne geçmek için ikinci meşrutiyeti ilan etmiştir. Buna dikkat edelim. İnşallah düşmezsiniz. 31 Mart isyanını bastıran hareket ordusunun başında yer alan kişi kimdir? Mustafa Kemal doğru cevabımız değil, değil mi? <clears throat> Şimdi Mustafa Kemal burada yenilik taraftarıdır. Bunu biliyoruz. Mustafa Kemal ordunun içerisinde yer almıştır. Lider değil. Bakın dikkat. Enver, Talat ve Cemal Paşa'yı biliyoruz. İttihat ve Terakki'nin baş liderleridir. Cevabımız Mahmut Şevket Paşa olacaktır. Ayrıca şöyle bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra yaşanan Baba Ali baskını ile Mahmut Şevket Paşa'yı başa getirmişler. Ancak 2. Balkan Savaşı'ndan sonra Mahmut Şevket Paşa suikaste kurban gidecektir. Böyle önemli olaylar tarihte yaşanıyor değerli arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Trablusgarp Savaşı öncesi İtalyan ve Ruslar arasında yapılan gizli antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Bükreş Antlaşması 2. Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşmadır değerli arkadaşlarım. O yüzden sen bunu eleyeceksin. Londra Antlaşması 1. Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşmadır değerli arkadaşlar. Ne güzel yazıyorum değil mi? Rakoniki doğru cevabımız. Atina Antlaşması değerli arkadaşlarım. 2. Balkan Savaşı'ndan sonra Osmanlı ile Yunanistan arasında imzalanan bir antlaşmadır. Anlaştık mı? Osmanlı bazı toprakları kaybediyor. İstanbul Antlaşması, tarihte o kadar çok İstanbul Antlaşması var ki artık öğrencilere gına geldi. Hocam, hocam, hocam diye sizleri duyuyor gibiyim. Değerli arkadaşlarım, bu dönemdeki İstanbul Antlaşmalarını vereceğim sizlere. İkinci Balkan Savaşı'ndan sonra iki tane İstanbul Antlaşması imzalanıyor. Biri Bulgaristan'la, diğeri Sırplarla imzalanıyor. Bunu bilmemiz lazım. Cevabımız Rakoniki Antlaşması olacaktır. Savaştan önce İtalyanlar ve Ruslar gizli antlaşma yaparak kendi çıkarlarına göre hareket ediyorlar. Yedinci sorumuz. Trablusgarp Savaşı Osmanlı Devleti'nin gönüllü subayları ve İtalyanlar arasında gerçekleşen bir savaştır. Aşağıdakilerden hangisi bu gönüllü subaylardan biri değildir? Enver Paşa, Tüccar Hamdi ya da Kuyumcu Hamdi sıfatıyla gitmiştir değerli arkadaşlarım. Ali Fethi yine katılan önemli bir kişi. Mustafa Kemal ile birlikte gidiyor. Mustafa Kemal'in sömürgeciliğe karşı vermiş olduğu ilk mücadeledir. Kılık değiştirerek gidiyor. Gazeteci Şerif olarak gidiyor değerli arkadaşlarım. Nuri Conker yine katılan önemli bir kişidir. Ancak Rauf Bey yoktur. Diğer önemli kişiler Albay Neşet Bey ve Fuat Bulca'dır değerli arkadaşlarım. Rauf Bey yoktur. Ancak Rauf Bey hakkında bilgi verecek olursak Rauf Bey Hamidiye kahramanı olarak bilinir değerli arkadaşlarım ve ayrıca Mondros'u imzalayan kişidir.
8. sorumuz. Osmanlı İmparatorluğu Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını hangi antlaşma sonucu kaybetmiştir? Villa Giusti Ateşkes Antlaşması'dır. Hangi devletle imzalandı? Avusturya ile imzalandı. Selanik Ateşkes Antlaşması'dır. Bulgaristan'la imzalandı. Ritondus Ateşkes Antlaşması'dır. Almanlarla imzalandı. Şimdi diyeceksiniz ki hocam kimlerle kimler bunları diyorsunuz da büyük devletler ile yenilen devletler arasında imzalandı değerli arkadaşlarım. Şimdi bak buna dikkat et. Savaşı bitiren antlaşmalar ayrı, ateşkes antlaşmaları ayrı. Bak ben size Versay'ı falan vermemişim. Trianon'u vermemişim. Bunlar ateşkes antlaşmaları. Mondros yine büyük devletlerle Osmanlı arasında imzalandı. Cevabımız Uşi. Antlaşmayla Trablus ve Bingazi İtalyanlara bırakılıyor. Ancak dini yönden Osmanlı'ya bağlı hale geliyordu. 9. sorumuz. <clears throat> Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam olmuştur. Buna göre Mustafa Kemal Paşa'nın Şam'da kurduğu cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Size bir soru yöneltmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Tartışmaya açık. Siz de yorum yapabilirsiniz. Sizce Mustafa Kemal'in burada bir cemiyet kurması, Mustafa Kemal'i etkileyen şehirler arasına Şam'ı eklememiz doğru olur mu? Yani Mustafa Elvan'la beraber Mustafa Kemal burada bir cemiyet kuruyor. Teşkilatçılık özellikleri ön plana çıkıyor. Örgütleme özellikleri ön plana çıkarılıyor. Sizce Şam Mustafa Kemal'i etkileyen bir şehir midir değerli arkadaşlarım? Bana göre Şam Mustafa Kemal'i etkilemiştir. Çünkü ilk görev yeridir değerli arkadaşlarım. Bir askerin ilk görev yeri her zaman heyecanlı olmuştur ve görüp gördüğü yerler onu etkileyecektir değerli arkadaşlarım. İttihat ve Terakki, Mustafa Kemal üyeydi. Sonrasında araları bozulacaktı. Ahrar, İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra kurulan bir fırkadır. Prens Sabahattin önderliğinde. Vatan ve Hürriyet doğru cevabımız. Felah Vatan, Misak-ı Milli kararlarının alınmasında etkili rol oynayan gruptur. Grubun başkanlığını Rauf Orbay yapıyor. Halk Cumhuriyeti 1. TBMM döneminde oluşturulan bir gruptur değerli arkadaşlarım. Cevabımız Vatan ve Hürriyet Cemiyeti olacaktır. 10. sorumuz, 10. ve son sorumuz. Birinci Balkan Savaşı hangi padişah döneminde yaşandı? İlk soruda ben bunun bilgisini size verdim. İkinci Abdülhamit yok değerli arkadaşlarım ama. Bakın ÖSYM çok seviyor. Abdülhamit bu savaşta yok. Ama Abdülhamit'in bir sözü var. Diyor ki tarih tekerrür etmiyor. Hatalar durmadan tekerrür ediyor. Ordunun siyasete karışması değerli arkadaşlarım, ordunun siyasete karışması bu hatanın gözler önüne serildiğinin göstergesidir diyor. Ve bahsettiği savaş Birinci Balkan Savaşı oluyor. Ve Birinci Balkan Savaşı 2. Abdülhamit döneminde değil 5. Mehmet Reşat döneminde yaşanıyor. 2. Abdülhamit'in sözünü unutma. 5. Murat 3 ay 3 gün süreyle Osmanlı tahtında oturan padişahtır. Kısa süreli. Abdülaziz bahsettik zaten değerli arkadaşlarım. Vahdettin son Osmanlı padişahıdır. Cevabımız 5. Mehmet Reşat. Abone olmayı unutmuyoruz. Beğenmeyi unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.